Çantamı unutmuşum. Bu ne? Benim evim mi bu?
Ben her şeyin yolunda gittiğinden emin olmak istedim. Hepsi bu.
Baba, yani her odama, evimin her odasına kamera koyarak mı emin oluyorsun? Bu nedir ya?
Yani bak sen kendini güvende hisset diye geçici bir şey bu. Zaten izin isteseydim de vermezdi.
Senin izne ihtiyacın yokmuş ki baba. Yapmışsın işte yapacağını. Yani bu normal mi geliyor sana? Ha? Baykal abiyi de sen gönderdin değil mi evime? İnanamıyorum ya.
Bir şey söyleyeceğim.
İnanamıyorum. Alıyorum tabii ki bunu.
Biraz sakin olabilir misin?
Sakin falan olamam baba. Yani bu yaptığına inanamıyorum ya. Evimi izlemek nedir ya?
Nereye?
Bilmiyorum.
Bir döngü. Ruhum huzurdan uçsuz, bucaksız ordu. Kimin arkasında durur ölesiye korku. Öylesine yankı, ölürcesine haykı.
Ne?
Kudurdum bu bir yangın.
Abi hoş geldin gel. Sana da pasta söyledik. Ayran da var.
Bunların depo ağzına kadar silah.
Hep birlikte mi gireceğiz?
Bunların tırı yarın sabah erkenden kalkıyor. En güzel kıyafetlerinizi hazırlayın. Şöyle fiyakalı bir karşılama yapalım. Ha? Mahalleye de haber verin. Herkes hazır olsun, ne olur ne olmaz.
Tamamdır abi. Sen nereden böyle abi?
Zeynep'ten.
Kara var ya, sen de az değilsin ha.
Aslı nerede?
Evlidir abi o.
Bizim Orhan göndermiş emniyetten. Sema Sultan'ın silahı.
Ruhsatsız tabii. Eyvallah Yağmur. Araştırmaya devam.
Hiç bilemezsin neler yaşadığımı, bıraktıklarımı, geride kalan o tüm anılarımı. Bunu bilemezsin, hiç bilemezsin. Neler yaşadığımı, bıraktıklarımı, geride kalan o tüm anılarımı.
Vay be. Abi bir şey diyeyim mi? Vallahi bu insanlar zenginleştikçe güzelleşiyor ha. Zenginlik böyle suratlarına vuruyor bunların herhalde ya. Değil mi? Baksana.
Oğlum kapat kapat ayıp.
Ne ayıbı abi, ne yaptı şimdi ya?
Kapat kapat ayıp.
Ne ara bacımız oldu abi, ne ayıbı ya?
Lan.
Allah Allah ya.
Ay, bir kere de aç Rüzgar ya, bir kere de aç ya. Derdimizi de söyleyemeyeceğiz, anlaşıldı. Ne? Ne oluyor ya? Evime biri mi giriyor? Ne oluyor ya?